Merhaba, Milli Takım özel yayınımıza hoş geldiniz. Bu hafta Milli Takım'a fokuslanacağız. E, son maçımızı oynadıktan sonra da tekrardan Süper Lig'e konsantre olacağımızı belirtelim. Ve Metin Dirim'le bugün e, UEFA Uluslar Lig'inde oynayacağımız Rusya karşılaşmasını, Deplasman'da oynayacağımız mücadeleyi değerlendireceğiz. E, interaktif bir yayın olmasını istiyoruz sevgili izleyenler. Şu an benim önümde bilgisayarda bizim yayınımız, açık mesajlarınızı görüyorum Metin'le beraber her an cevaplandırabiliriz soru görüş eleştirilerinizi yazmanızı rica ediyoruz Sevgili Metin hoş geldin Hoş bulduk Eyüp günaydın nasılsın Teşekkürler bugün de beyaz forma mı giydim milli ee, takım modundayız Fark, far, fark ettik Eyüp fark ettik yani bizi her gün farklı Türk bayrağı e, giysinle Türk forması giysinle karşılaman bizi çok böyle mutlu ediyor keşke e, Program ortaklarını ya da arkadaşlarını da Düşünüp o formalardan birer tane daha alsaydın diye ya bu biliyorsun. bu forma ya yani milli takım formaları 4 tane 4 adet sponsorlardan geldi bana iki yıl önce. Öyle evde duruyor. Ben çok formayla takılmayı, formayla gezmeyi seven biri değilim ama e, evde giyiyorum. İşte bazen sayfiye yerlerinde falan. Şimdi milli haftaya girince de bu formalarla çıkmak istedim. İstersen sevgili Metin yavaş yavaş bir e, milli takımımızın Rusya macerasına doğru yol alalım ama önce dün de konuşmuştuk, bugün de bir üzerinden geçelim. Almanlar karşısında herkes diyor ki C takımıyla oynadılar, tamam kabul ediyorum. Kesinlikle kesinlikle az kadroları değildi. E, belki Draxler'i birazcık oraya koyarsın ama onun dışındaki kadro e, rotasyon oyuncularıydı daha çok diyelim. Ama bizim Metin pozitif bir milli takımımız var, koşan, mücadele eden rakip kim olursa olsun kötü futbol oynamayan bir milli takımımız var. Ben bu noktada da açıkçası e, milli takımımızın performansını beğendim. Apple'da eşini karşında şimdi yanlış anlaşılmasın. Gerçekten söylediklerimiz farklı yere çekilmesin. E şunu söyleyeyim ilk başta. E formu fiyatları çok pahalı. Milli takım formu fiyatlarının biraz daha e, alınabilir düzeyde olması gerekiyor. Çünkü e, baktığınızda alım gücümüz zaten düşük seviyede olduğundan dolayı o formaların biraz daha Ucuza alınması gerektiğine inanıyorum. Öbür türlü Almanya konusuna gelecek olursak ise e, Draxler ve Emre Can vardı. Hani oynayabilecek Hı -hı. E, rotasyon haricinde iki oyuncu diyebileceğimiz iki oyuncu onlardı. Ama işte şimdi e, oynadığın takımın oynadığın takımın oyuncuları senden alt seviyedeyse senin oyunun çok güzel gözüküyor. Yani bunu biz Macaristan karşısında niye oynayamadık? Sırbistan karşısında niye oynayamadık? Çünkü onlar normal kadrosuyla çıktı. Bu oyunun sürekli de olabilmesi için, devamlılığı bu şekilde geliyor olabilmesi için ya da geliyorsa ya tamam hani gerçekten bütün takımlara karşı aynı düzeyde, aynı performansla oyunumuzu oynuyoruz diyebiliriz. Ama baktığımızda burada e, sen e, rotasyonda çıkmış bir kadro karşısında golleri buldun. O zaman sorarım ben sana, Macaristan karşısında niye gol yedin? Ya da 10 kişi kalmıştır bir sana niye gol atmadın? Sorarım yani e, katılıyorum. Ee, ama şu kadar şey yapmamak da gerekiyor. Yani bu takım yeni kurulmuş, yeni işte birbirleri tanıdığı Üç tane farklı kadro var. Üç tane farklı kadro kurabiliyorsun milli takımda baktığında. Oh, Şenol Hoca farklı farklı isimleri deniyor. Biraz süre geçmesi gerektiğine inanıyorum ben. Şimdi Metin sen çok önemli bir noktaya temas ettin. Bir kere forma ile ilgili söylediğin her şeyi kabul ediyorum. Yani biz e, ben gözü kapalı forma alamıyorum. Mesela bazen benim kızım Fenerbahçeli biliyorsun. Forma hediye etmek istiyorum. Forma aldığı zaman çok mutlu oluyor. Ama yani iki kez, üç kez düşünmen gerekiyor. Ki bu bu ülkede sadece asgari ücretle geçinen birçok insan var. E, forma fiyatı asgari ücretin yani dörtte biri kadar falan oluyor. Yani. Evet. Olmaz. O yüzden e, açıkçası veya beşte biri altıda biri kadar insanlar forma alamıyorlar. Kesinlikle katılıyorum. Bir ara bir uygulama vardı Metin. Böyle ucuz e, formaya benzeyen tişörtler vardı tişört forma değil ama formaya benzetilmişti. Belki o uygulama bir çözüm olabilir getirilebilir. Artı yani sponsor bundan milyonlarca TL kazanıyor. Ee, sponsor biraz daha burada sürümden kazanmaya gidebilir, indirim yapabilir. Diğer taraftan sevgili Mete şimdi sen çok önemli bir e, oyunsal problemimizden bahsettin. O da şu: bizim milli takımımız büyükle büyük, küçükle küçük oynuyor. Yani bizim Azerbaycan'a puan kaybetme San Samborino'ya zorlanma Ne bileyim Kazakistan'a yenememe gibi Durumlarımız sendromlarımız Olduğu gibi e, biliyorsun Fransızlara da kök söktürdük yani evet. Fransızları da özellikle buradaki maçta Darma duman ettik Bu maç seçme mi Yoksa e, Gelenek sahibi olma mı e, Olamama mı nedir bilemiyoruz Ama en büyük problemimiz bu Şimdi Almanya karşısında Coşkulu oyunu gördük bu futbolu e, pazar günü, yarın demeyelim, pazar günü oynanacak e, Rusya maçına taşıyamama ihtimalleri var. Kesinlikle haklısın. En büyük sıkıntımız da bu. Her maçı aynı standartta oynamıyoruz. Bir mücadeleyi 9 atıyorum. 10 üzerinden 9'luk bir performans ortaya koyarken bir karşılaşmada diğerinde 5'e, 6'ya düşebiliyoruz. Bu standartsızlık en büyük problemimiz. Doğan Özkan, Turkuaz formayla ilgili kötü bir mesaj göndermiş. Yani ben o cümleyi kurmak istemiyorum ama turkuaz formanın e, beğenilmediğini hepimiz biliyoruz yani turkuaz forma. Orada da şöyle yapalım turkuaz turkuazın olma nedenini ben bir marka iletişimci olarak söyleyeyim katkıda bulunmuş olayım. E, Akdeniz'in ya da işte Marmara'nın mavi sularından kaynaklanan Türkiye'yi temsilen o turkuaz forma yapılmıştı. E tabii ki yani ana rengimiz kırmızı, kırmızı tabii ki her şekilde... E, formamız olduğunda bu son formada çok güzel. Daha önceki formalarla ilgili tabi bir sıkıntılar vardı. Bu son formamız çok güzel. Ama e, baktığımızda alım gücümüzü o formayı alamıyorsak, milli takım formasını alamıyorsak sıkıntı oradan kaynaklı. Yani senin tuttuğun e, lig takımı forman belki pahalı olabilir. Çünkü o kulüp ekonomik anlamda kendisine güç katması gerekiyor. O formanın geleceği parayla e, belki transferde o parayı kullanacak. Ama baktığında sen milli takım için bir forma almak istediğinde 370 lira vermek çok böyle e, aşırı geliyor bana göre açıkçası. Şimdi sevgili Metin biz Almanlara karşı e, farklı bir 11 ile çıktık. Ben hocanın bazı denemeler yaptığını düşünüyorum. Mesela şu evet. Almanya 11'imizi sayalım hemen. Kalede Mert Günok vardı. Stoperlerimiz Kaan Ayhan ve Merih Demir aldı. Sağ bek Nazım Sangare, sol bek Hasan Ali Kaldırım. Defansif orta saha olarak Okay Yokuşlu ve Ozan Tufan vardı. 10 numara pozisyonda Yusuf Yazıcıoğlu. Sağ açık Efecan Karaca. Sol açık Emre Kılıç ve Santrafor Enes Ünal. Şimdi bu kadro maçın ilk yarısını oynadı. Bu kadroyla tamamlamadık karşılaşmayı. Ve bence iyi de bir sınav vermedi. yani 1-0 ilk yarı geride kapattık. 2-0, 3-0 da olabilirdi. Açıkçası ben bu kadrodan çok ciddi değişiklikler bekliyorum e, ee, senin kafanda kesik yiyecek isimler veya senin kafandaki 11 nedir milli takım yani, şey Forvet hattında Enes Ünal'ın olmayacağını düşünüyorum. Açıkçası onu söyleyeyim. Enes Ünal e, çünkü karşımızda daha tecrübeli, daha böyle e, veteran bir takım var. Onu birazdan konuşacağız. Rusya karşısında veteran bir takımla karşı karşıya geleceğiz. E, ondan dolayı ben e, Enes'in orada olmayacağını düşünüyorum. Orada hoca Belki son maç performansına göre Kenan'ı deneyebilir. Çünkü girmiş olduğu iki pozisyon vardı. İki pozisyonda da hani bir tanesi direktten döndü. Diğeri de gol oldu. O pozisyonu da kendisi başlattı. Yani ceza sahasının birisi kaç 25-30 metre dışında aldı pas attı. Ozan'a attı. Oradan top döndü. Tekrar ortaya koşu ve gol oldu. Yani yapılış açısında baktığında gerçekten böyle e, jeneriklik ya da izlenmesi öğretilmesi gereken bir gol oldu o karşılaşmada son golümüz. Öbür türlü kesik yiyecek. belki Hasan Ali kaldırım e, oynamayabilir e, ve o kayı kuşu oynamayabilir. Diğerlerinin e, sabit kalacağını düşünüyor. Biz dün seninle şeyi çok konuştuk. Hani Yaş ortalamasına baktığımızda gerçekten hani e, Gökhan Gönül ve Caner Erkin bu takımda katkısı yapar mı? Katkı sağlar mı? tarzı düşüncemiz var mesela. E, şeyde oynayan e, Rusya milli takımda oynayan Yuri Zirkov var mesela. 37 yaşında. Yani oynuyor. Yani oynatabilirsin. Tabii ki. Yani ihtiyaç da varsa oynatmak zorundasın. Ben şimdi Rusya'nın şöyle UEFA Uluslar Ligi'ndeki maçlarına da bakıyorum. iki mücadeleyi de kazandılar. Bizim yenildiğimiz Macaristan'ı 3-2 yendiler bizim yenemediğimiz Sırbistan'da 3-1 yenmişler. Gerçekten çok tecrübeli geldiler. Evet, deplasmanda elde. Şimdi e, takıma baktığımızda takım böyle ana kemiğini şey oluşuyor. Birazdan konuşuyor. Zenit takımın oyuncuları oluşturuyor. Zenit de zaten bildiğimiz üzere hem UEFA'da hem Şampiyonlar Ligi'nde ülkesini böyle en iyi şekilde temsil eden kulüplerin başında geliyor. Metin son kadrolarını sana sayayım mı? İstersen yavaş yavaş Rusya'ya geçelim şey yapalım, yoksa bizim e, kadro üzerine e, biraz daha Evet Kanalıma. bizim kadro üzerine bizim kadro üzerine biraz daha konuşalım. Biraz daha konuştuktan sonra. Çünkü baktığımızda elimizde benim... çok Cenk Tosun oynamayacak. Onu biliyoruz değil mi? Kadroda yok Cenk Tosun. Evet. Benim benim mesela benim kafamdaki değişiklikler şu şekilde. Nazım Sangare yerine ben e, orada Zeki Çeliğin oynamasını bekliyorum. Bence Nazım'ın yerine Zeki oynar. Çağlar'ın bir sıkıntısı yoksa Çağlar Söğüncü'nün Merih e, Demiral'ın Demir yanında oynamasını bekliyorum. Eee stoperde o şekilde olur. Sol tarafta da Umut Meraş bence evet. oynayacak olan futbolcu olur. Ee, Ozan ve Okay Kuşlu'yu bozmayacağını düşünüyorum hocanın. Okay'ı biraz tempoş, temposuz buldum ama Ozan ve Okay Kuşlu ile devam eder gibi geliyor. Sağ tarafa Cengiz Ünder mi Efecan Karaca mı? Metin? E, e Şimdi Cengiz Ünder e, daha formda ve daha böyle tecrübeye sahip. İnternasyonel şey. Yani tabii ki baktığımda çok böyle yurt dışında oynamış olduğu Roma, maç, Roma'da oynadığı dönemlerde çok büyük kulüplere karşı, çok büyük oyunculara karşı oynadı. Efe Can ise şimdi Türkiye'de 3 maç oynadı. Yani Leicester'a geçti. Ondan dolayı bu karşılaşmadan puan almamız gerekiyorsa ya da puanlı ayrılmamız gerekiyorsa tabii ki e, şeyin oynaması gerekiyor. Cengiz'in oynaması gerekiyor. Ya ben de Cengiz Ünder tarafındayım. Efecan Karaca'ya da haksızlık yapmak istemiyorum. Yani son maçtaki performansı çok iyiydi. Ee, at ve takdir ediyorum Efecan Karacayı. Ama Cengizle başlayıp randıman alamazsak Efecan Karacaya dönebiliriz düşüncesindeyim. Evet. Ee, sol taraf için kimi diyorsun Metin? Yani sol tarafta açıkçası Emre Kılıç tekrar başlar diye düşünüyorum ben. Emre Kılıç yes, çok olsun. O sol tarafta çok fazla seçenek yok Eyüp bana göre. Emre Kılıç da son dönemde gördük. hani Sivas'tan geldikten sonra Galatasaray'ın başlarında bu Rangers karşılaşmasında da olsun Netice Bakü karşılaşmasında da olsun. Haydi Spik'te de oyuna girdiğinde oyunu toparlayan ve etkili olan bir isimdi. Bu performansını bir şekilde milli takıma da yansıtırsa oranın vazgeçilmezi olacağını düşünüyorum ben. Bir önceki maçta belki orta saha çok kalabalık olduğu için diğer orta saha oyuncuların pozisyonlarda daha fazla gözükmesinden dolayı bize şey geldi. Emre Kılıç orada sanki hamlelerde biraz yavaşmış gibi kaldı ama bana göre öyle değil. Diğer arkadaşların oyunda fazla olmasından dolayı kendisi çok gözükmedi. Orada oynar diye düşünüyorum. Evet sevgili izleyenler e, yayını izlerken like bırakırsanız çok seviniriz ve soru görüş eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Şimdi milli takımın kadrosunu analiz etmeye devam ediyoruz. 10 numara pozisyonu Hakan Çalanoğlu doğru muyum? Evet. Ee, yani son dönemdeki formuyla Hakan'ı değişilmezi oldu oranın ve Kenan Karaman sen zaten ufaktan bir değin, değinmiştin. Milli takımın 11'i bu şekilde olur diye düşünüyoruz değil mi Metin? Ya Kenan Karaman'ın olması gerekiyor. Kenan Karaman Düsseldorf'ta 4 oynarken geçen sezon hani küme düşüşünden dolayı takımdan ayrıldı. Kontratında öyle bir sözleşmesi, ya yani sözleşmesinde öyle bir madde vardı. E, oynadığım oynadığı maçlarda e, hava toplarında çok başarılı bir oyuncu. Yani ayağı da e, iyi bir oyuncu ama e, sürekli diyor olmuyor. Bazen şey yapabiliyor. Aples, hani maçlarda sürekli Evet, devamlılığını getiremediğinden dolayı sıkıntı yaşayabiliyor. Ama kendini oyuna verdiğinde gördük yani. Bir önceki gün gördük. Çok etkili oynadı. Mete şimdi UEFA Uluslar Ligi'nde galibiyetimiz yok. İlk maçta Macaristan'a 1-0 kaybetmiştik. Sonra Sırplarla 0-0 berabere kaldık. Şimdi Rusya ile oynayacağız. Rusya'nın son kadrosuna bakıyorum Metin. Yani en son onlar Macaristan'ı 3-2 yendikleri takımı şöyle bir açtım önümde. Ya dün akşam dün e. akşam şeyle oynadılar. Eipis İsveç'le oynadılar. Karşılaşma 2-1 bitti ama o karşılaşmada çok böyle e, farklı isimleri denediler. İki e, iki tane sabit isim vardı. Bu iki sabit isim Artem Zuba Zenit'le oynayan oyuncu ve Mario Fernandes o da işte aslında Brezilya asıllı. E, 4 sezon 5 sezonlu Rusya vatandaşlığına geçişinden dolayı şu milli takımda oynayabiliyor. Mario Fernandez bu iki isim genelde bugüne kadar oynanan tüm karşılaşmalarda görev aldı. Evet hazırlık karşılaşmasından bahsediyorsun. Ama rotasyon yaptıkları için ben biraz daha Macaristan kadrosuyla bizim karşımıza evet. çıkacaklarını düşünüyorum. Kesinlikle. Kalede Şunin varmış. Göbekte Semenov, e, Sağ taraf Fernandez, sol taraf Kudryashov. Göbekte evet. Zobnin ve Ozdaev açık Ivanov, Ionov, e, göbekte yine Mirancuk ve sol tarafta Daler Kuzeyev ki Galatasaray'ın gündemine gelmişti bu oyuncu ve Artem Düzuba Metin. Evet, Zuba bir... şöyle söyleyeyim. Evet, uzun boylu ve e, hava toplarında çok başarılı bir isim. Yani Zenit'in e, forvetidir kendisi. Daha önce çok böyle kulüplerde dolaşmıştır. E, Rusya'da işte Rostov'a gitmiştir, başka Arsenal Tuda'ya gitmiştir. Son olarak da Zenit'e geri dönmüştür. E zaten aslında baktığımızda Akın Fev'in CSKA Moskova'lı kalecinin neden burada görev almadığını ya da işte son karşılaşmalarda neden Dinamo Moskova'lı kalecinin kaleyi Şunenin kaleyi kurduğunu benim aklımda soru işareti var. Çünkü Akın Fev Rusya Rus Milli Takımıyla hem de CSKA Moskova'yla özdeşleşmiş bir isim ve gerçekten çok başarılı bir isim. Eee kalede hani belki o yüzden dolayı sıkıntı yaşayabilirler diye düşünüyorum. Baktım zaten demin söyledim, Mario Fernandes, CSKA Moskova'da oynuyor o da. CSKA Moskova'nın değiştirme oyuncu. Aslında Brezilyalı menşeini, sonra işte ülkesini değiştirip hı hı. Rusya vatandaşı oldu. Burada iki isim var, onlar ilginç bana göre. E, Semenov mesela, Terek Rosny'da oynuyor. E, bir de Rostov takımda oynayan Alexey Ivanov var. Yani diğerleri e, ülkenin ana kordosunu oluşturan ya da ana şablonu oluşturan takımlarda oynayan isimler. İşte Spartak Moskova'dan bir oyuncu, Dinamo Moskova'dan iki oyuncu e, ve CSKA Moskova'dan e, tarzında oyuncular var. Zenit'ten dört oyuncu var. Baktığımızda e, Lokomotiv Moskova'dan oyuncu yok. Yani burada ilginç olan da o. Baktığımız hay biz şey Şenol Hoca'yı çok fazla eleştiriyoruz. Ülkenin diğer takımı ülkemizin Ruslarda, diğer takımlarında Ruslar da Lokomotiv'ten oyuncu yok diye eleştiriyor mu Metin? Ya, ya. bizim tartışmalarımız daha... oluyor. Yok kesinlikle olmuyor çünkü onlar hani bu şey bu olayı çok profesyonelce yaklaşıyorlar. Ben her her zaman her programda söylerim. Radyo programlarında da söylerim. Akdeniz ikliminin bize vermiş olduğu bir duygusallık var. Bir hüzün var. Ondan dolayı çabuk alınır, çabuk kırılırız. Yani ve e, olayları şey, şeye acitasyon yapma tarzımız çok böyle üstün üstündür. Yani baktığımızda bütün işi e, Emrah filmlerine benzetirim hayatımızı. Herkesin <laughs> mutlaka e, hayatında <laughs> bir e, küçük Emrah e, rolü geçmiştir, küçük Emrah modeli geçmiştir. Onlar da bunlarda kesin bizim şu oyuncuyu almadılar, şöyle olmadı, bu tarz işi e, hangi takım söyleyeyim Arsenal, oyuncu kadroyu katılmadı tarzında hiçbir zaman düşünceleri yoktur diye söyleyebilirim. Peki Metin şimdi e, Ruslar sence ofansif bir futbol mu ortaya koyacaklar yoksa? Biraz daha bize karşı kontrollü mü oynayacaklar? Çünkü ben bizim hucum gücümüzü beğeniyorum. Yani bizde Almanya maçında yaşanan sıkıntı neydi? Biz Almanlara karşı e, pozisyon bulduk ama pozisyon da verdik. Çok Tires pozisyon verdik. Daha, evet çok zaten e, sıkıntı da o 3 gol atmış takımsın. Ama kazanamıyorsun. Niye? Çünkü aynı şekilde rakibe pozisyonlar veriyorsun. E, bizim zayıf karnımız savunma ama biz ofansta iyiyiz. Sence Ruslar bize baskı mı yapacaklar, Almanlar gibi mi oynamaya çalışacaklar yoksa kontrollü bir oyunu mu tercih edecekler? Senin yani şimdi şu... e, beklentin ne? Dizilişleri 4-2-3-1 sistemiyle oynuyorlar. Ruslar da bizimle aynı sistemde gözüküyor burada. Hı -hı. Seni dinliyorum. Apple hey, son maçta dün akşam oynanan maça baktığımızda Artem Zuba ileride hatta forvet hattında tek isimdi. Hemen sağ tarafta... Demi söylediğim gibi e, Artem e, Yurizirkov vardı, 37 yaşındaki oyuncu oynuyordu. E, aslında hı hı. E, yaş ortalamasına baktığımızda e, inanılmaz yaşlılar. E, bizim e, takım inanılmaz genç. Yani e, Rusya Milli Takımı'nın yaş ortalaması neredeyse 28'den başlıyor, işte 37'ye kadar geliyor. Bizde e, 30 yaşında oyuncu yok herhalde değil mi? Bırakılmaz mılar? Burak var bildiğim kadarıyla. Bir de C Cenk Tosun oynarsa o da 30 oldu galiba yanlış hatırlamıyorsam. E, yani Aa, genç şey, bir takımız e, ya. Genç bir takımız. Genç bir takımız ve hani karşımızda oturmuş kimliğe sahip. Yani birbirini daha önceden çok fazla maçta karşı karşıya yan yana oynamış oyuncularla e, karşı karşıya gelecek Türkiye Milli Takımı. E, şansımız çok fazla. Burada genç oyuncu e, seçeneğimiz, genç oyuncu profilimiz ve Yurtdışında yurt dışında oynayan oyuncu sayımızın fazla olmasından dolayı bu karşılaşmada şansımız var. Çünkü şeye baktığımızda Rusya milli <laughs> takımına baktığımızda yurt dışında oynayan oyuncu yok. Yani yurt dışında oynayan ya da lejyoner tarzında başka ülkede oynayan oyuncu yok şu anlık yani kadrolarında. Bu bizim avantajımız Metin ee, ya. Bak ben bunu çok önemsiyorum. Yani bizim milli takımımızın son dönemde elde ettiği başarılarda İtalya, Fransa İspanya, İngiltere liginde oyuncularımızın olmasının çok ciddi payının olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle. Şimdi en son bir <laughs> En son en son Rusya e, işi işte Arşavin'i Arsenal'e göndermiş. Ars Arşavin'i Arsenal'e gönderdikten sonra Semenov'u gönderdi Celta Vigo'ya. O da Okan Yokuşlu ile beraber oynadı. O kiralıktan geri döndü. Şu anda Lokomotiv Moskova'da. Hatta bir ara Fenerbahçe'nin gündemine gelmiş İyi ki almadılar. Yani e, orada da e, şey yok, sürekli yok. E, baktığımızda bizim hani şansımız daha fazla onu söyleyeyim hem genç oyuncuyuz hem de onlardan daha böyle atletik ve performans açısından e, sahada e, hamle yapma şansımız var. E, Ruslan'ın da şöyle bir avantajı var demin de söylediğim gibi veteran oyunculardır yani birbirini tanıyan oyuncuların oluşturduğu bir kadroya karşı karşıya geleceğiz. O onların e, avantajı diye düşünüyorum ben. Evet, e, ben de bir yandan şöyle bir istatistiklere bakıyorum Metin. Yani Artem Düzübayı çok ciddi kullan, e, dikkat etmemiz lazım. Dalar Kuzey çok mücadeleci bir futbolcu. Ben e, Galatasaray ve Fenerbahçe'ye bu sezon önerildiği için birazcık ona e, çalıştım bu sezon. Yani çok kuvvetli hem evet. kanatta hem gö göbekte oynayabilen bir isim. Açıkçası. Zaten de sözünü kesiyorum. Ee... Artem Zubay ile Kuzeyev e, Zenit'te oynadığı için iki oyuncu da birbirini biliyor. Yani hı hı. E, Artem Zubay'ı ortada oynatıyorlar. Ortada çünkü kanatlara çok fazla kaçamıyor. Çok uzun boylu. E, ve çok hamle olarak böyle çok yetenekli değil. E, topu aldığında ya foil yapıyor ya da işte vücudunu kullanarak top oluyor. Kuzeyev ise o tam tersi. kanatları açılıp hem orta sahaya hem de kanatları çok iyi kullanan bir oyuncu. Orada bir alternatifleri var. Orada bir şey yapabilirler. Yani başarılı... Olabilirler diye düşünüyorum. Artı yani şu an Artem Düzüva iki gol, e, Mirançuk bir gol atmış. Mirançuk'un yapmış olduğu asistler de var. Mirançuk'a da dikkat etmek lazım. Çünkü o da e, organizasyonun başında. Yani Rusya'nın evet. organizasyonları Mirançuk'la başlıyor. Bizde de Hakan Çalonoğluna bir parantez açmak gerekiyor diye düşünüyorum Metin. E, bazı maçlarda kayboluyordu. Topu ayağa değmeden ee, tamamladığı maçlar oluyordu. Türkiye'de çok eleştirildi. Hatta yani şöyle yorumlar gördük. Hakan Çalanoğlu oyunda mıydı? Vesaire şeklinde. Ama Milan'da gerçekten geçen sezonu iyi oynadı. Bu sezon iyi bir başlangıç yaptı. Üzerine koyarak giden bir e, Hakan Çalanoğlu var. Ben bu maç üzerinde Hakan Çalanoğlu'na çok güveniyorum açıkçası. Ekim'de şimdi e, e, baktığımda Hakan Çağlanoğlu'nun e, yükselmesinin en büyük etkeni bana göre takım arkadaşlarının ona sergilemiş olduğu ya da onun için e, yapmış oldukları performansa dayalı. Çünkü e, şey geldiğinde, e, İbrahimovic geldiğinde Hakan Çağlanoğlu kendini buldu açıkçası. E, i̇kisi beraber çok çok etkili oynuyor. Onun da bir şey oldu bana göre. E, İbrahimovic ya da, demişken de... İkinci korona e, testi de pozitif pozitif çıkmış Zlatan İbrahimovic'in. Atlatamadı yani, daha yani. E, bir hatırlarsın e, Di Bal oyuncu 50 gün karantinada kalmıştı ya hani testi çok Hı -hı. fazla pozitif çıkmıştı. Ama şöyle bir şey var hani e, futbolcuya baktığımızda futbolcular e, çok böyle sağlıklı ve her gün neredeyse sporun içerisinde olduklarından dolayı kolay atlatabiliyorlar o işe 50 günde olsa 60 günde olsa. Ee, onu atlatabiliyorlar. Sonra tekrar işlerine geri dönebiliyorlar. Ben İbrahim Hakan Çağlan çok, çok fazla e, şey kattığını düşünüyorum. E, oyununda e, oyun kalitesini yükseltmesinde, becerisini yükseltmesinde çok katkı sağladığını düşünüyorum. Çünkü İbrahim ile beraber e, neredeyse gol yollarında ve asist yollarında en çok böyle ismini konuşulmuş kişi Hakan Çağlan oğlu oldu. E, sen de söyledin. Bundan 3 sezon öncesine baktığımızda e, herkes şey diyordu. Hakan maçta var mıydı? E, tek şey olduğu, efektif olduğu yer serbest atışlar ya da duran toplardı. Korner atışları daha kaç çalan oldu. Şu an öyle değil. Kaleyi gördüğü yerden şu çekebiliyor. Bir ikincisi e, oyunu da çok ciddi organize ediyor. Evet. Yani. Organizasyon yeteneği de Milan'da açıkçası gelişti. Bir de e, Metin son olarak e, Mert Günok parantez açalım. Şimdi Mert Günok da Başakşehir'de ve milli takımda bazı yediği goller nedeniyle açıkçası tartışılıyor. Mert tam anlamıyla form tutabilmiş değil. Evet. Ama senin ben kendi görüşümü paylaşıp topu sana atacağım. Ama ben yine de Mert'le başlarım. Mert ne olursa olsun o tecrübede, o kalitede bir futbolcu, bir kaleci. Mert'le başlarım. Mert için neler söylersin? Sen kalede bir değişiklik gerekiyor mu? Altay çağrılsın, Altay oynasın diyenler var. Altay da çok formda kabul ediyorum. Fenerbahçe'ye puanlar kazandırıyor. Kurtardığı penaltılar çok kritik kurtarışlar var. Ama sanki şimdilik Mert daha doğru isimmiş gibi gözüküyor. Ne dersin? Ya Uğurcan Çakır'ın sakatlığı vardı. Ondan dolayı büyük ihtimal oynamayacak. A+. Mert'e dönecek olursak ise Mert, sırf Mert'le alakalı olan bir sıkıntı değil. Başakşehir'in içerisinde bulunduğu durumla alakalı bir sıkıntı var. Orada büyük bir ihtimal ya antrenman programı değişti ya da orada e, bu işi yapan e, kişiler değişti. Çünkü geçen sezonun Başakşehir'le bu sezonun Başakşehir'in arasında dağlar kadar fark var. Yani hem oyuncusunda fark var hem de takımında Performa. fark var. E, performans. Performans anlamda kesinlikle evet. Yani orada bir sıkıntı var. O sıkıntıdan kaynaklanan. Çünkü biz hep bugüne kadar şey de yani mert günok ayağını raket gibi kullanan oyuncuların başına gelirdik. Kaleci özellikle kalecinin Muslera'dan sonra böyle ayakla e, ee, şey, kendi adamına direkt top atan e, kişi sayısı çok azdır kalede. Yani geçmişe de baktığımızda burada e, pa Metin almakta maçında gördük. E, 60 oldu toplanın %80'i ya yataca gitti ya rakibe gitti. Performans anlamında bir düşüklük var ama hani bunu da yaşıyor diye hemen al kaleden çıkartalım kaleye başka oyuncu geçireyim diye bir şey e, olması bana mantıklı gelmiyor. Evet, e, Çağlar'ın gelmesiyle savunmamız biraz daha toparlanacaktır. Nazım Sangari'nin yerine de e, açıkçası ben e, o, evet. o, pozisyonda Zeki'nin oynayacağını düşünüyorum. Umut Meraş da sol beke geçtiğinde belki Almanya maçında yaptığımız hataları yapmayacağız Metin. Daha güvenli bir savunmamız olacak. Orta sahamız ve ofansımız belli zaten. E, açıkçası çok fazla da konuşacak bir şey yok. Pazar günü bu maçtan bu maçı izleyeceğiz. Pazartesi günü sabah yapacağımız programda da yine milli takıma konsantre olacağız. Bir maçımız daha var. Sırplarla oynayacağız. E, o maç öncesinde hem bu performans hem de Sırplara karşı e, şansımızı, e, mücadelemizi değerlendireceğiz. Bunu da söyleyelim. Ya, Senin evet, için hey, eklemek istediğin hey, hey, başka bir şey var mı? Var. Yani Bu karşılaşmada Rusya karşısında puan almak istiyorsak bireyselliği bırakıp çok fazla şey yapmak gerekiyor. Takım oyunu oynamak gerekiyor. E bir de 3 e, pas hani bir pas 2 pas 3 pas değil. Bu trafikte eee kaleyi gördüğümüz Ozan Tufan'ın yaptığı gibi e, Zeki Çelik son maçta Lille maçında çok güzel bir gol atmıştı. Yani bunları yapabilirsek e, Hakan Çalhanoğlu var, Zeki var, Ozan Tufan var, ayağı böyle iyi olan lazım Sangare var. Bu oyuncular kaleyi gördüklerinde bu işi yaparlarsa bu karşılaşmayı rahat kazanırlar. Tamam, Bursunlar diyorsun. Türlü, tabii ki öbür türlü çok fazla teknik olarak oynarsak 4 top 5 top yaparsak rakibi çok fazla top kaptırırız. Peki Metin ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Sevgili ben teşekkür Sevgili izleyenler milli takımımıza pazar günü oynayacağı Rusya karşısında başarılar diliyoruz. İnşallah pazartesi günü yapacağımız sabah 11'de yine yapacağımız programda milli takımımızın galibiyetini kazandığı puanları konuşuruz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Soru görüş eleştirilerinizi videoların altına bırakabilirsiniz. Onları da Metin'le beraber değerlendirip cevaplandırıyoruz. Başka bir yayında görüşmek üzere şimdilik hoşçakalın.